Sal sal!
Maşallah diyoruz. Evet, genç. Üç jokeyimiz var. Erkekler kaç?
Geçene kapatacağım dedi.
Kaç?
Daha gelmediler oğlum.
Ben ne yapayım? Durdurayım mı amına?
Yok yok.
Bir önce kafama çakıl geldi lan yerden.
Bas Ömer abi! Bas!
Hepsini geçti amına koyayım.
Ha sen öyle bir tur koşturursan.
Hadi abi başardın sen bunu.
Yapıyorsun bu sporu.
Adam fark attı.
Belki de bir tur geçti.
Hadi lan Doru amına koyayım. Doru koşar alır onu.
Alacak zaten.
Oğlum kız birinci geliyor. Daha bir tur daha var oğlum, dur o belli olmaz.
Oho! Eren'e ne oldu?
Eren salsın, Eren salsın. Eren hadi oğlum.
Sal, sal, sal!
Yapıştır! Eren Allah. Gelecek, ben de inanıyorum gelecek. Sikerim anasını.
Oğlum baksana araya kanka, çok açtı. Helal lan Hatice'ye bak sen lan. Helal lan Hatice'ye bak sen.
Gelmedi.
Evet, güçlü bir alkış.
Lan adama bak lan. Lan. Üçüncüye bak.
Hayır, tur farkı yedi salak.
Ömer Ovalı birinci.
Kapatıyorum.
Hatice Ovalı ikinci.
Kapattım.